Heh. Ayşe'cim nasıl bir duyguydu?
Muhteşem.
<laughs>
Biz de alacağız bundan.
Gidiyorsun ha. El freni indirmen lazım yalnız. İndirdin mi? Tamam hadi gidiyorsan biraz git, ben buradayım.
Sıkı tutun.
Yavaş git tümseklerden. Şu anda Ayşe <laughs> arabayı aldı gidiyor. <laughs>
Abi abi.
Evet şu anda Ayşe'ciğim araba kullanıyor. Ayşe'ciğim merhaba ister misin?
Merhaba.
Hadi bakalım.
Baba
Heh. O yerde geriye gel, bir şey olmaz, korkma. El freni indirdin mi Ayşe?
Evet.
Tamam. Tamam hadi bakalım. Şimdi D'ye at. Tamam anneciğim dur.
Anne elini tuttum da
Şu
Ha, tamam elini tuttun.
dedi.
tarafa gidelim.
Tamam nasıl diyorsan.
Tuttum.
Tekrar geriye gelmen gerekiyor.
Tutarsın. Ee, ne bileyim. Adı meydan.
Dur anneciğim bir şey yapmayacak.
Anne adı meydan.
Hı hı. Hı.
Adı meydan.
Tamam tamam.
Meydan.
Aa kolyeye değdik. Evet gidiyoruz. Şimdi yerdekiler Arnavut kaldırımlar olduğu için ses olması çok normal. Dur canım Kaan'cığım. Onu Arnavut kaldırırsa.
Bebeğim bebeğim.
Tamam bir şey yok. Korkuyor mu? Bir şey yok.
Korkuyor mu?
Korkmuyor da.
Elini tutuyorum. Elini.
Tamam sen bir tut. Aa sen camdan baksana bir. Camdan baksana Kaan'cığım şuradan bir.
Ay çok zevkli.
Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bye bye. Hadi. Turboya basalım. Değil mi Kaan?
Evet.
Normalde asfalt olsa bu kadar ses çıkmayacak. Yerdekiler Arnavut kaldırımları olduğu için ses çıkıyor haliyle.
Da da da. Da da da.
Asfalt olan yer yok mu burada?
Hayır.
Hadi hepsi böyle mi?
Evet.
Gerçekten mi ya?
Şuradan bir geri dönüş alalım.
Tamam oldu. Kornası çok tatlı değil mi? <laughs>
Çok sevimli. Bunda radyo var mı?
Radyosu var, bluetooth'u var, her şeyi var.
Oo.
Klimamız da var. Sıcak soğuk, yazın serin, kışın da sıcak. Her şeyimiz var. Geri görüş kameramız var. Hı. Aa, ablaya bak, ablaya bak, hadi ablaya bak. Aa.
Otomatik olması çok güzel.
Evet ya. Dönüş yapalım mı Ayşe'ciğim? Ben biraz geç kalıyorum ya.
Yapalım, yapalım.
<gasps>
Hemen.
Yani sana kalsa gideceksin de.
Tabii canım.
<laughs> Ama biz artık bayağı bir vakit geçti.
Nereden döneceğiz?
Şöyle burnunu kıvır. Çapı küçük ya, çabuk dönüyor. Şöyle hemen dönebilirsin. Tamam, burnunu kıvır sola doğru.
Buradan döner mi?
Bunlar döner.
Alo.
Dönüyor. Tamam, şimdi geriye al. Canım bu küçük araba ya. Sen zannediyorsun ki büyük araba değil mi?
Evet.
Bu tatlı küçük olduğu için çok rahat.
İnanamıyorum. Buradan dönebildik.
Evet dönersin. Normal arabada bayağı bir zorlanırsın ama bunda da zorlanmıyorsun.
Alo. İyi canım. Ee, Cansu bize geldi de. <laughs> O arabasını sürüyorum. Neredesin? Bir daha söyle. Ee, tam şey, eve girme. Kapının önünde beni bekle. Binanın önünde beni bekle. Yok yok bekle, geliyorum. Geldim hatta. Binanın önünde dur.
Bak asfalt yolda hiçbir sıkıntımız yok elhamdülillah. Ama bu yerdekiler Arnavut kaldırımları olduğu için haliyle biraz hissediyoruz biz bunları. Ama asfalt yolda bir sıkıntım.
Çok zevkli ya.
Sen asfaltta sür bunu ya. Gerçekten yağ gibi kayıp gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok, ses yok, bir şey yok. altmış kilometre yol gidiyorum bundan.
Bana neden neden istiyorum. Anne odasına.
Ben de alacağım bir tane. Karar verdim şu an.
Gel.
<laughs>
Şehir içerisi çok güzel oluyor ya. Ya park derdinden kurtuldum. Çok şükür.
Kesinlikle ya, incecik yolda geri dönüş alabildim.
Evet. Evet, evet tamam geldik bebeğim, geldik.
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 Biz geldik. Semih'e de göstermek istiyorum ama.
Tamam tamam gösterelim. Hmm, kamera istiyor benden. <laughs> Bakar mısın kızın çekiyor bak bak.
Al. Al. Al Lina. Benimkini al. Al anne.
Lina çekiyor. Yok o istemiyor, bunu istiyor.
Bu daha güzel. Bak babaanne var orada.
Allah Allah.
Ben hiç annemin doğduğunu atmadım.
Aferin sana.
Evet de atmadım.
Hani eşin nerede, gelmiş mi?
Eşim geldim dedi ama.
Elinden tuttum ama.
Dur bakalım sen şimdi inme siz. Sen bir dur, ben senin arabanın içindeyken bir de dıştan çekeyim.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Bak şurada galiba eşin.
Bakalım.
Aa, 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 bak şu senin baban mı? Baban mı? Hayır değilmiş.
Aa, arabamız nerede? Bebek arabamız.
Bir dakika şu kapıyı açalım. Dur sen inme, ben ineyim.
Bir dakika, bebek arabasını bulmam lazım. İçinde cüzdanım falan da vardı.
Gerçekten mi? Hemen kaç bakalım. Ayşe'cim. Tamam. Kaan bana baksana bir. Heh. Ayşe'cim nasıl bir duyguydu?
Muhteşem.
<laughs>
Biz de alacağız bundan.
Gidiyorsun ha. El freni indirmen lazım yalnız.
İndirdim.
İndirdin mi?
Evet.
Tamam hadi gidiyorsan biraz git, ben buradayım.
Tamam. Sıkı tutun.
Yavaş git tümseklerden. Şu anda Ayşe <laughs> arabayı aldı gidiyor. <laughs>
Abi hadi gidiyor.
Evet indiremedik Ayşe üzerinden bir tur gittik, şimdi eşi geldi, eşini de aldı.
Şimdi döndürüyor.
Evet. Ayşe de bundan alacakmış şehir içerisi için. Çok pratik diyor, çok hoş, güzel diyor, park etmesi çok hoş diyor. Ve çok sessiz. Ve çevreci. Elini ver bana.
Geliyor.
Evet geliyor.
O da dönüyor. Dönüyor, dönüyor.
Yalnız bunlar Arnavut kaldırımı olduğu için biraz hissettiriyor. Asfaltta bu kadar hissetmiyorsunuz.
Bunu nerede şarj ediyorsun?
Garajda.
Sen kendi garajında.
Evet. Normal prize takıyorum. Gerçekten. <laughs> Arkada da işiniz var. İşin ismini neydi unuttum. <laughs> Efendim?
Semih.
Heh, Semih Bey. Merhaba, size şöyle çekelim. Nasıl bir şey?
Vallahi çok güzelmiş ya.
<laughs> Çok tatlı ya. Çok çevreci. altmış kilometre rahat gidiyor.
Evet, bayıldım. Çok güzel.
Yani şarjını ben iki günde bir şarj ediyorum. Bitmiyor ki şarjı.
Normal iki yüz yirmi volt, iki yüz yirmi şeyde oluyor değil mi?
Muhteşem.
Normal
Oluyor oluyor. Evet aynı şekilde garajdaki prizi takıyorum ben zaten. Yani çok rahat.
Çok güzel.
Evet Ayşe'cim kapanış yapalım mı?
Evet, bir kapanış yapalım.
Tamam.
Cansu ve Caner'in dünyasına abone olup beğenmeyi
Kanalımızda kalın. Cansu Hoca'nın Dünyası'na abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ihmal etmeyelim. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.